Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Razer Gold'daki pini nasıl kullanacağız ya da nereden alacağız, onları göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolara da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Hopi uygulamamızı indiriyoruz. Giriş yaptıktan sonra Hopi'ye tıklıyoruz tekrardan. Arkadaşınızı, her davet ettiğiniz arkadaşınızı beş paracık veriyor size de ona da. on paracığa da buraya arama bölümüne Razer yazıyoruz. İlk başta Razer Gold çıkıyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. İnternet mağazasına git. on, on beş, yirmi beş ve elli T L'lik Razer Gold pinleri var. Şu an bende beş paracık olduğu için alamıyorum. Yani bir arkadaşımızı daha davet ettiğimizde, bir kişiyi daha davet ettiğimde on olacak burası ve o zaman alacağım. Şimdi arkadaşlar daha önceki hesaplarımdan satın almıştım ben. Buraya tıkladıktan sonra şu an bende paracık olmadığı için gerçekleştirmiyor. İsim, soy isim ve bir e-posta istiyor. E-postaya gönderiyor. Şu şekilde göstereyim ben. Gmail'e girdik. Şu an ben bu ikisini kullandım. Bunu kullanmadım. Arkadaşlar burada seri Arkadaşlar burada seriyi al yazıyor. Bunu kopyalıyoruz. Sonra ikinci bir kod var. Onu da kopyalıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Google Chrome'a midasbuy nokta com giriyoruz. Eğer mobile yatırmak istiyorsanız mobile yatırırsınız. İsterseniz Lite, P U B G Mobile Lite'a yatırabilirsiniz. Sonra arkadaşlar burada oyuncu I D'sini istiyor. I D'den sonra kullanıcı isminiz çıkıyor. Razer Altın Pimi yazıyor. Burada beş T L ve on T L olmak üzere iki tane var. Yani bu altmış altı yapıyor. Siz en iyisi on T L'liği direkt alın, yetmiş B C yapıyor. Bu P U B G Mobile Lite'a yapıyorum ben. İleriye tıklıyoruz. İleriye tıkladıktan sonra size de-, dediğim gibi seri numarasını kopyalıyor. Bu şimdiki şeydi. Şimdi arkadaşlar bu seri numarasıydı. Buradaki de pindi. Sonra ben robot değilime tıklıyoruz. Sonraki dedikten sonra buradan ödemeyi onaylıyoruz. Ve işlemimiz gerçekleşti arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İsterseniz de oyuna girip göstereyim hemen.
yetmiş B C'm daha geldi. Normalde yüz B C vardı bende. Gece ikisini kullandım. iki yüz kırk B C olmuştu. Şimdi yetmiş daha yaptım. Oyun açılsın. Yani bazı sitelerde mesela şey oluyor. Geç düşüyor hesabımıza. Ama Midas Buy'da hemen düşüyor arkadaşlar. Hiç gecikme yaşanmadan direkt anında düşüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç yüz on B C'm oldu. Normalde iki yüz kırk B C'm vardı. Daha fazla video için kanalıma abone olun arkadaşlar. Bu tarz videolar için de beklemede kalın. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.